Silivri'de film gibi olay. Çalıntı araç ve jandarma aracıyla kaçış. Silivri'de altı Ocak iki bin yirmi beş gece saatlerinde yaşanan olay, aksiyon filmlerini aratmadı. Mustafa Seyci'ye ait çalıntı aracın Silivri'de bir at çiftliğinde olduğu ihbarı üzerine harekete geçen jandarma ekipleri olay yerine intikal etti. Şüpheli Süleyman Eyüp B, çalıntı araçla birlikte çiftlikte yakalandı. Ancak bu noktadan sonra olaylar daha karmaşık bir hal aldı. Yakalanan Süleyman Eyüp Bey, jandarma ekiplerinin delil toplama çalışmaları sırasında içinde bulunduğu jandarma aracını çalarak olay yerinden kaçmayı başardı. Şahıs, Şişli Ok Meydanı'nda jandarma aracını terk ederek kayıplara karıştı. Ancak jandarma ekiplerinin titiz takibi sayesinde Pendik mevkiinde tekrar yakalandı. Şüphelinin yapılan sorgusunda hırsızlık, nitelikli dolandırıcılık gibi tam doksan ayrı suç kaydının bulunduğu tespit edildi. Ayrıca Süleyman Eyüp Beyli'nin yakalandığı sırada jandarma ekiplerine başkasına ait kimlik bilgilerini vererek kendisini Tayyip F olarak tanıttığı ortaya çıktı. Şüpheli, Silivri Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirildikten sonra adliyeye sevk edildi. Yaşanan bu olay, bölge halkı arasında büyük şaşkınlık yaratırken, jandarma ekiplerinin hızlı ve kararlı müdahalesi takdir topladı.